Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Hugo oynuyoruz. Öncelikle bize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Hugo oynuyoruz. Takılma olmadı. Nasıl şaşırdınız mı takılma oldu diye? Ha? Evet, Hugo nasıl diyeyim, Super Surf gibi bir oyun ama seksenli yılların oyunu diyeyim ben size. Ve telefonlar falan yokmuş. Telefonlardan bağlanıyormuş televizyona. Televizyondan oynuyormuşsun bu oyunu. Sonuçta geliştire geliştire bu hale gelmiş Hugo. Ve ben şu an kızla oynuyorum. Kostümlü kız. Birazdan kostümsüzünü de alacağım. Kızın. Dört el atacağız. Kısaca. De kısa olursa elleri çoğaltırız. Şunlar bildiğiniz gibi trene çarpmayacağız. Şunu duvarları da çarpmayacağız. Şunları toplaya toplaya gideceğiz hop. Yani Super Surf gibi oyunlar, yani bunun gibi şunları da toplayacağız. Bunun gibi oyun oynayanlar bilir. Ben ayrıntılarını da, da göstereceğim. Nasıl? Ha bak, kötü kız mesela. Kötü adam şu an bizim peşimizde. Bakalım oyunu kurt bitirip kurtarabilecek miyiz erkeği? Tabii kız olursanız kızı kurtarıyorsunuz. Erkek olursanız, ay kız olursanız erkek kurtarıyorsunuz. Erkek olursanız kızı kurtarıyorsunuz. Şimdi burada büyüyecek. Tabii benim haklarım fazla arkadaşlar. Size dört tane mi ne çıkıyor tabii ki de. Onda da tekli atıyor. Ben ba- bayağı oynadım. O yüzden bende çok çıkıyor. Şunlardan kısa şöyle yuvarlanarak gidebiliyorsun işte. Düz de yürüyebiliyorsun. Şunları üstüne tıklayınca şu sadece barı azalıyor. Bu oyunu tek oynayan benim ha. Dünyada hiç kimse oynamıyor bu oyunu. Yükle ben istiyorsanız zaten Play Store'dan da göstereceğim nasıl yüklendiğini. Zaten basit. Göstereceğim, siz yüklersiniz. Abi ya sizle konuşurken oldu. Videonun sonunda göstereceğim. üçte üç tamamladık. Bunlar. Böyle görevlerimiz var işte. Kutu var. Bakalım kutuya gelebilmişim. Hayır. Gelememişim. Uygulamamızı beğendiniz mi? Yani şey. Bak karakterleri tıklıyorsunuz arkadaşlar. Bir dakika bakayım. Şuradaki karakterleri tıklıyorsunuz. Sonra bakın burada. Bu normal kız. Bu ise benim aldığım bu dokuz yüze.
Erkeğin normali yok arkadaşlar. İşte oyuna girdiniz mi onunla, onunla kalacaksınız işte. Yeni karakter geçtiniz mi bitiyor yani. Bende Vikingler var. Bir de bu var. Ama ben daha çok bunu seviyorum. Hugo ikiye bakacağım arkadaşlar. Hugolina, Hugolina, Hugoli, Hugoli, Hugoli diyeceğim. Arkadaşlar şurada üretim var. Üretimden mesela bak. Şu tarif kitabı var arkadaşlar. Tam şurada. Mesela diyor ki taş şey şey istiyor. Bende var. Bakın taş yok arkadaşlar. Şimdi şurada var arkadaşlar. Bak karakter var. El arabası var. Sizi bununla başlıyor. Ben bunu aldım. Facebook'tan bağlanıyorsunuz. Eğer Facebook'unuz varsa iyi. bin beş yüz'e bu da iyiymiş be. iki bin sekiz yüz mü? beş bin sekiz yüz mü? beş bin sekiz yüz. Biriktireceğim abi ben bunu. Ha arkadaşlar şu var. Bunlarda özel güçler, jet var. Sınırlı sandık. Çoğaltabiliyorsun. Ha, gelme şeylerini çoğaltabiliyorsun arkadaşlar. Dükkan var. Bu da parayla alakalı şeyler. Görevlerde bildiğiniz. İşte arkadaşlarım var. Tabii hiç kimse olmadığı için olmuyor. Burada hazine avı falan var. Işınlama var. beş elmasta. Bunu şeyle de yapabiliyorsunuz arkadaşlar. Dur hemen oraya göstereyim. İki tane seçenek sunuyor. İstiyorsanız yukarıdan gidip orayı halledebiliyorsunuz. Oradan da yine bu şu an oynadığımız haritaya geri dönüyorsunuz. Ben sonrasını işte geçemedim. Yani geri dönüyorsunuz, geri dönüyorsunuz bu haritaya. Her seferinde farklı seçenekler çıkıyor. Mesela şimdi hangi haritayı sunacak bize? Hangi iki haritayı sunacak? Ha şunu topla. Hoppa toplayamadım ben. Ben buraya para vermedim. Direkt o haritadan seçtim. Bir kere seçtim zaten. Yani hiç seçmiyorum. İstediğiniz kadar seçebilirsiniz. Aa tavayı alalım. Arkadaşlar o cadı çıkıyor ya. Tavayı alırsınız. Canınız çoğalıyor. Yani daha az hasar veriyor. Öldürebiliyor sizi. Can barı yok tabii ki de. Keşke olsa. Bir de o yerde benim su var şeyleri var ya. Haritada farklı onlar. Onları toplayarak canınızı çoğaltabiliyorsunuz. Ama ha bak şu kadın.
Mesela şu an arkamızda, şu an tenceremiz olsa iyi olacaktı. Yani bak şunlardan, şu önümdeki arkadaşlar. Mesela maden var, şey var. Ben maden, bu maden etmek istiyorum. Yandaki ormandı galiba, dur. Size göstereceğim hangi tapınak hatırladım ben o. Hangi büyük biyom hatırladım. Dur size göstereyim. Hop, kaç kaç. Şu hayvanların üstünden zıplayabiliyorsunuz. Bunların da üstünden zıplayabiliyorsunuz. Hepsinin üstünden zıplayabiliyorsunuz. Bu vagonların üstünden zıplayamıyorsunuz ama. Hiç denemedim ki. Denerim arkadaşlar sizin için. İşte ben burayı geçememiştim nedense. Geçmiştim be galiba. Neyse hatırlamıyorum arkadaşlar. Şimdi ilerledik. O riske. Hayır. O madeni alamadım. O maden lazım olan madendi. Karışım yapmam için. Ha tava. Aha aldım tavayı. Ha, bakın arkadaşlar. Hatta bu şey yapıyor. Bu tava çarptınız mı bir helikopter çıkartıyor. Arkadaşlar ya da ben de bir önce kullandım. Özel güç. Bilmiyorum. Siz de denerseniz yükleyip. Hadi be aldım be. Anam. Demir parçasıymış ismi. Hayır be. Nerede kaldı? İnşallah çok ilerlememişiz. Çünkü ilerledik bir de kaybediyoruz falan. Kötü oluyor bak. Abi ya. O da ilerlemişiz arkadaşlar. Klasik Rico var arkadaşlar. Bu klasik Rico'ymuş. Yani herkesin oynadığı. Tabi. Arkadaşlar yanlışlıkla videoyu tıkladım. Şu reklam bitsin. Hemen geliyorum. Evet arkadaşlar bitti. Bundan da elmasımı aldım. üç elmasım oldu. Şimdi dur. Üretime gelelim. Şimdi nasıldı? Ay, ay yanlış şey tıkladım. Üretim. Ta- tarif kitabı. Mavi, demir, kırmızı. Yani mavi mantar. Ben mavi dediğime bakmayın arkadaşlar. Ve kırmızı mantar ve üretiyorum arkadaşlar. dört saat sürecekmiş. Neyse biz devam edelim. Ha ben size şeyi gösterecektim. Neyse. Biz bak kaçırıyor arkadaşlar. Şimdi bir tane vagon gelsin bakalım deneyeceğiz arkadaşlar. Sizle birlikte. Ay. Bunu bilerek yapmadım.
Mini minnacık ilerledim. Kutuyu tamamlıyormuş ben. Tabi bu devrilen kutular değil arkadaşlar. Bize doğru gelenler. Hareket edenler. Neyse, çok konuştum ya. Özür dilerim arkadaşlar. Bilgi vermek amaçlıydı hepsi arkadaşlar. Mıknatıs da bildiğiniz gibi çekiyor arkadaşlar. Şu yıldızları. Bir de katlayıcı var. Onu da katlıyor zaten. Anam. Bakın mesela katlayıcı çıktı ve büyüdü hepsi. Arkadaşlar bir de yukarı kaydırıp aşağı kaydırırsanız şöyle oluyor. Bakın göstereyim. Hop. Böyle yere vuruyor sertçe. Bu zıplamayla da istediğiniz kadar. Bak plaj var. O da yeşil yer var. Hop. Evet, ben ortadan gittim. Ortadan gidersek de böyle oluyor. Zaten göstermiştim. Yani her yerde aynı bu hangi haritaya girerseniz girin. Yani ortaya giderseniz bu oluyor her haritada. Aşağı doğru kaydırırsanız da karakter böyle gidiyor. Yukarı doğru kaydırdığınızda zıplıyor işte. Sağa doğru kaydırınca sağa gidiyor. Sola doğru kaydırdığınızda sola gidiyor. Anam. Vuramadım ama o kadar tıkladım. Bu ses gelmiştir. Hadi be, sandık gelmedi neyse. Ay, iyi de unutuyorum ya. Ne kadar unutkanım arkadaşlar.
Bu serinin devamını istiyorsanız abone olup like atmayı unutmayınız. on like yeterli. on. on like. Like. Bir de abone atmayı unutmayınız lütfen. Bak her izleyen yapsın bunu lütfen. Ha. Bakın şimdi uçuyoruz. Bam zıpla. Ay olmadı. Ay yine yapamadım. Mortingen Straje. Bu bir küfür değil arkadaşlar. Bakayım. E, ama o tava almıştım bir kere ya. Neyse. Bakın ne kadar kalmış arkadaşlar. Bu sene son el olsun arkadaşlar. Hiç deneyemedim be. Gelmiyor vagon. Vagon gelmesi için başka bölüme gideceğim. Aşağıdaki ses için özür dilerim. Size geliyor mu bilmiyorum. Ama bana gayet net geliyor. Size de oyunu yükleyip size arkadaşlık isteği atacağım. Arkadaşlar. Ee, sağ kaydır. Sağ kaydır seni gördüm. Sola kaydım mı beni gördü. Çok saçmaydı. Hoppala. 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 Hoppala hoppala. Huyo.
Arkadaşlar video sonuna kadar izleyin. Size söz verdiğim gibi bu elden sonra oyunun nasıl yüklendiğini size göstereceğim. Ya bilgisayar olan kardeşler bildiğin Play Store'dan onlar da girecek. Tabi ben giremiyorum diyorsunuz. Bir şekilde yapın. Çünkü ben hiç denemedim. Ama herhalde Play Store'dan yükleyebilirsiniz. Oha artık uzuyor arkadaşlar. Vagonun şeyi. Havaya kaydırıp gideceğiniz tarafa doğru ittiriyorsunuz arkadaşlar. Yani öyle bir bilgi verelim. İstediğiniz tarafa doğru kaydırıyorsun bak. Havaya sağa gideceğim. Onun tövbe estağfurullah. Özür dilerim arkadaşlar. Korktum bir an. Hop. Arkadaşlar zıplayıcı olmuyormuş. Yani ölmek istiyorsanız deneyebilirsiniz. Yani vagonların gerisine doğru gelen vagonların üstüne atlamayın kısaca. Vay skor. İki kat gelecek. Evet arkadaşlar söz verdiğim gibi gidelim. Ha, YouTube'a geçelim. Şimdi geliyoruz. Hugo yazıyoruz. Hugo. Hugo evet. Hugo yazıldı. Hugo yazdık arkadaşlar. Bakın baştan yazıyorum. H'ye tıklıyoruz. Şu U'ya tıklıyoruz. Şuradaki G'ye tıklıyoruz. Şuradaki bir dakika. Şuradaki O'ya tıklıyoruz. O ikiye falan tıklamayın. Sonra da şuradaki ara tuşuna basıyoruz. Sonra arkadaşlar şu en üstteki Hugo. Direkt en üstteki çıkıyor. Buradan yükleye tıklıyorsunuz. Yüklüyorsunuz ve iş bitiyor. Eğer diyorsunuz ki bende alan yok. Oyun silin kardeşim. Silin. Şimdi bakın Hugo isimli neler varmış. Neyse arkadaşlar. Like atıp abone olmayı unutmayınız. Ve bye bye. Seviyorum. Sağlıkla kalın. Hoşça kalın. Abone olmayı unutmayın.